Evet arkadaşlar, hepinize merhabalar. Dün biliyorsunuz ki Fenerbahçe'miz Galatasaray'a yenildi. Ama iyi yönden de bakmak lazım. Kadıköy'deki yenememe serilerini bozmuş olduk. Geçen sene bozmuştuk. Bu sene de seriyi devam ettiriyoruz. Şimdi ben özlediğimiz Şampiyonlar Ligi arenasında Fenerbahçe'mizi alarak Galatasaray'a karşı bir maç yapacağım. Bakalım yine bu kadar başarılı olabilecekler mi? Hep birlikte göreceğiz. Zorluk seviyesini arkadaşlar çok zor yapıyorum. Sıkılmamanız açısından 5 dakika. Fenerbahçe'nin form durumu muhteşem. Muhteşem değil yapalım hatta arkadaşlar. Ona rağmen bakalım kazanabilecekler mi? Galatasaray'ın ise form durumunu arkadaşlar muhteşem yapıyorum ki ellerinden geleni artlarına koymasınlar. Şimdi oyun planında tabii ki de korkmadığımız için herkesi ileriye alıyoruz arkadaşlar. Bu şekilde daha fazla gol şansı yakalamış olacağız. Webo'yu en uca alıyorum. Gökhan Gönül'ü kanada alıyorum arkadaşlar neredeyse. Sağ kanat, sağ kayıtı sağ açık yapıyorum. Gökhan Gönül kanat, Reto Ziegler kanat, sol ve Webo ileride. Egemen ve Bekir'i alıyorum. Hatta Bekir'in yerine Yobo'yu koyuyorum arkadaşlar. Hatta Yobo'yu da değil, Serdar Kesimal'ı koyuyorum arkadaşlar. Kalede de Volkan Demirel tabii ki de. Şimdi oyun taktiğinde tekrar bu sefer toplu hücum yapacağız. Stadyumumuz Old Trafford olsun. Evet, maç başladı arkadaşlar. Bakalım Galatasaray dün kazandığı gibi bugün de kazanabilecek mi? Hep beraber izliyoruz. Fenerbahçeli olduğum için Şampiyonlar Ligi müziğini özlemişim. Biraz izleyeceğim müsaadenizle. Evet, bu kadar yeter. Şimdi maçımıza konsantre oluyoruz. Ve başlıyoruz. Şimdi hadi bakalım Galatasaray. Elinden geleni ardına koyma. Bakalım kazanabilecek misin? Aa, Drogba'mız da buradaymış. Hadi bakalım. Drogba hadi bunu başarabilirsin. Gel bakalım. Top hop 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 hoppa hop hoppa. Hadi bakayım. Hadi bakayım Drogba. Serdar Kesimal. Sneijder ne oldu? Koşamıyor musun ya? Sneijder kilo mu aldın kardeşim?
Bir saniye.
Koşamıyorsun. Sneijder gel bakalım buraya.
Feneğağlama.
Sneijder bir sağa bir sola atmıştın. Hadi ne oldu? Yine at da görelim. Derken Christian Baroni ile bir hata çıkıyoruz. Kayıt bıraktı ama Kayıt kolay golleri sevmez arkadaşlar. O yüzden yavaş yavaş gidiyorum. Bakın defans hiçbir şey yapamıyor ve muhteşem. Ve muhteşem bir gol. Kayıt atıyor. 13. dakikada Fenerbahçe'miz önde. Muhteşemsin Kayıt. Bakar mısınız şu golün hazırlanışına? Yani muhteşem bir taktik. Muhteşem. Defans bomboş kaldı. Neye uğradığını şaşırdı adeta ve Muslera hiçbir şey yapamadı. Selçuk İnan gelsin, gol de gelsin.
Selçuk geliyor, gol de geliyor.
Nonkeu kimdi ya? Nonkeu Barcelona futbol kalitesinde bir modeldir. İnşaat var böyle dönemler gibi cümleler sarf eden arkadaşımız değil miydi? Şimdi Musa Sow muhteşem çalımlarla geliyor. Musa Sow, Musa Sow, Musa Sow duman etti orayı. Musa Sow, ah ah Musa Sow kaçırdı. Ama üzülmek yok arkadaşlar. 1-0 öndeyiz şu an. Webo, Webo en sevdiği yerler. Çekti şutu. Muslera kurtardı. En sevdiği yerler oradan 15 tane golü var Webo'nun derken Sow topu kaptı. Çok sinirlenmiş. Bir önceki atakta Semih Kaya'ya muhteşem bir çalım.
Meireles kaleye baktı.
Evet, yanlış yere şutu çekti. Şimdi Galatasaraylılar yenilmeye başlayınca arkadaşlar hemen yere yatmaya başladı.
Meireles vurdu, gol! Koçum benim!
Faul almaya başladılar.
Meireles!
Christian Baroni muhteşem, muhteşem bugün oynuyor. Gerçekten bir pas merkezi. Şimdi Gökhan Gönül kanatta neler yapabiliyor izledik. Muhteşem bir pas ama olmadı. Olmadı. Şimdi Sneijder yine koşamadı derken yine topu kaptı. Aman Allah'ım ne oluyor öyle. Volkan Demirel kalesinden çıktı. Çok sinirlenmiş durumda şu an. Ama faul aldılar yine. Melo şimdi Volkan Demirel yine kalesinden çıktı. Neler yapıyor öyle? Volkan çok sinirli. Volkan çok sinirli ama topu kapmayı başardı. Şimdi ani atak şansı Fenerbahçe adına derken Musa Sow offside'da. Volkan Demirel'le gol atmaya çalışacağız şimdi Galatasaray'a. Nasıl olsa oynayamıyorlar. Aman aman neydi bu? Aman Allah'ım nereye çarptı o top? Bilerek yapmaya çalışsam bu olmazdı. Şimdi Serdar Kesimal'dan yere pas. Egemen şimdi Volkan'a verdi. Volkan. Hadi bakalım artı 2 yetişebilecek mi?
Volkan karşı kaleye doğru koşturmaya başladı.
Oradan hop bir pas gelir mi? Gelmedi ama ilk yarıda bitti. Hemen ilk yarı ikinci yarıya geçiyoruz arkadaşlar. İkinci yarıda ben şöyle bir taktik yapacağım.
Webo biraz etkisiz kaldı. O yüzden Volkan Demirel hırslı. Bu hırsıyla da bize golü getirecektir. Musa Sow arkadaşlar ben defansa çekiyorum. Serdar Kesimal bugün çok iyi oynuyor. Baroni pas merkezi olduğu için arkadaşlar onu Mehmet Topal'ın olduğu yere getiriyorum. Mehmet Topal'ın yerine de arkadaşlar kimi koyalım?
Krasic'i koyalım arkadaşlar. Sadece PES 2013'te işimize yaradı. Krasic değil Caner Erkin'i koymuşum. Şimdi Krasic'i koyduk.
Krasic hatta sağ kanada alıyoruz arkadaşlar. Çünkü sağ kanatta muhteşem bir performans sergiliyor. Miroslav Stoch da
Defansta Egemen'in yerini alıyoruz arkadaşlar. Çok hızlı ve uzun boyu sayesinde muhteşem bir etki yapacaktır defansımıza.
Christian Baroni'ye göbek yapıyoruz arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi bizim korkumuz yok. Defansta sadece iki adam var. Hatta ikisini şöyle biraz daha geriye alalım. Tamamdır. İkinci yarıya başlayabiliriz.
Evet, defans taktiğimiz ve orta sahalarımızın gücüyle beraber Galatasaray Volkan Demirel'in formasının rengini bile göremedi arkadaşlar. Bakalım ikinci yarıda neler yapacaklar. 6-0 gelir mi bu maç? Yorumlara yazabilirsiniz, 6-0 gelir mi? Şimdi 6-0 yapalım hatta. Şimdi Kuyt'la muhteşem bir hata çıkıyoruz arkadaşlar. Bakalım Kuyt neler yapacak. Kuyt Meireles'e verdik.
Meireles kaleye baktı.
Düştü, kalkamadı. Yine bir pas. Gökhan Gönül. Muhteşem bir pas geldi oradan Meireles'e.
Meireles vurdu, gol! Koçum benim! Meireles!
Meireles attı. 2-0 oldu ikinci yarıda. Şu golün hazırlanışına tekrar bir bakar mısınız arkadaşlar? Galatasaray defansı hiçbir şey yapamadı. Orada Semih Kaya sanırım kendi kendine düştü. Top kafasına çarptıktan sonra ve muhteşem bir gol daha. Kaldı 4 gol. Bakalım 3. golü kim atacak? Ben Volkan Demirel atacak gibi hissediyorum ama bakalım başarabilecek miyiz? Hamit Altıntop çıktı bu arada. Ebo'ya girdi. Galatasaray tabii korkmaya devam ediyor arkadaşlar. Sürekli bir defans, bek vesaire alıyor. Derken Meireles muhteşemsin. Şimdi Volkan'a verdi. Volkan en sevdiği yerler Muslera ancak çıkarabildi. O kadar güzel bir şut çekti ki Volkan. Hiç beklemiyordu adeta, bakar mısınız? Muhteşem. Muhteşem bir şut. Meireles şimdi Gökhan Gönül'ü çağırdı. Gökhan verdi pasını Krasic. Krasic burada muhteşem, adeta bir sihirbaz gibi topla her şeyi yapabiliyor. Şapkadan sadece tavşan çıkarmıyor PES 2013'te arkadaşlar. Şimdi yine Volkan. Volkan vurdu ve yine Muslera. İnanılmaz.
Bakalım bu sefer ortaya kafa vurabilecekler mi? Kayıt çıktı vurdu dışarı.
Artık son 30 dakikadan daha az süremiz kaldı. Bakalım 6-0 olacak mı arkadaşlar? Şimdi Volkan Demirel boşu gördü, kaçtı. Volkan muhteşem bir hız. Volkan Demirel yine Muslera arkadaşlar. Volkan şutlarını geliştirmesi gerekiyor Volkan'ın. Yakışmadı.
Gökhan Gönül yine çağırdı Meireles. Çok iyi anlaşıyorlar Meireles'le. Şimdi Reto Ziegler. Ziegler üzerine üzerine gitti. Defansın ama topu kaybetti.
Şimdi Meireles, Ziegler, Gökhan Gönül. Gökhan Gönül'den kime? Sneijder'e. Sneijder al bakalım biraz topla oyna dedi. Sneijder'in ayağına top değmedi arkadaşlar bu maç. Bakın şimdi Gökhan Gönül. Hadi bakalım. Hadi bakalım aslanlar. Yardırın. Volkan Demirel muhteşem bir koşu. Nonke Udani geride kaldı. Şimdi Volkan vurdu. Muhteşem bir gol. 3-0 oldu. Kaptan attı. 3-0 oldu. Volkan muhteşem bir gol. Muhteşem bir şut. Bakın defansı o kadar hızlı şekilde geçti ki Dani çok yavaş kaldı yanında. Geriden gelmesine rağmen. Bakın muhteşem bir şut. Muhteşem.
Kaldı son 12 dakika arkadaşlar. 11 dakika. Muhteşem presler geliyor orada tabii. Şimdi Hakan Balta.
Hakan Balta topu yakalayamadı, o derece yavaş arkadaşlar. Galatasaray defansı. Burak Yılmaz'ın burada ne iş var diye sorabilirsiniz. Allah'ını seven defansa gelsin dedikten sonra arkadaşlar herkes defansa gelmiş Galatasaray'da. Kayıt yine yakaladı ve Volkan kafa vuramadı orada, uçtu adeta. Şimdi direkt ve hadi bakalım, muhteşem bir gol. Muslera adeta bir forvet gibi muhteşem bir gol attı arkadaşlar. Serdar Kesimal. Yani bu performansı kimse beklemiyordu kendisinden. İleri uca koymamızın aslında faydasını bu şekilde göstermiş oldu bize. Bakın tekrar izliyoruz şimdi. Kayıt muhteşem bir performans. Volkan orada muhteşem uçtu. Bekletmeden vurdu ve adeta bakın Muslera zıplasa bile yetişemedi. Muhteşem bir gol. Serdar Kesimal. Muhteşem. Bakalım kaç dakika kalmış. Galatasaray arkadaşlar mahvoldu bu maç. Son 4 dakika. Yine Serdar Kesimal bıkmıyor, usanmıyor, koşturuyor. Sürekli koşturuyor. Geçin arkadaşlar, geçin. Yenildiğiniz için bu kadar yatmayın yere ama sarı kartı da gördü Gökhan. Önemli değil arkadaşlar bu saatten sonra artık.
Evet bakıyoruz şimdi Volkan. Volkan muhteşem, muhteşem.
Tribünlere topu gönderdi. Taraftarlarımızın birinin hatırası olması adına. Bakın Reto Ziegler muhteşem bir performans yine. Serdar Kesimal. Şimdi Volkan Demirel. 5 olur mu? 5 gelir mi? Volkan. Ah Muslera. İnanılmaz. İnanılmaz bir maç. İnanılmaz bir performans Volkan Demirel'den. Yani arkadaşlar ben yapabileceğim her şeyi yaptım. Zorluk en zordu şu an. Galatasaray'ın formu en yüksekte. Hani ona rağmen Galatasaray kazanamıyorsa bakın Krasic muhteşem. Muhteşem yani. Böyle bir performans yok. Vuruyor ve ya Krasic sen muhteşem bir detaysın. Muhteşem bir detaysın. 5 oldu. 6'yı yakalayamadık sanırım ama gerçekten iyi bir performans, iyi bir maç. Takımdaki herkes çok iyi hazırlanmış Galatasaray maçına bakın. Defans yine darmadağın oldu. Muslera ise alıştığı üzere golleri yemeye devam ediyor. Ve maç bitecek mi? Ve maç bitti. Muhteşem bir maç. Muhteşem taraftarlar. Fenerbahçe yenilmemezlik serisini bozmuyor. Galatasaray yenilmeye doymuyor arkadaşlar. PES 2013'te bugün Fenerbahçe'mizle Galatasaray'ımızı yendik. 0-0'dan muhteşem bir geri dönüş yakaladık. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Hepinize iyi günler arkadaşlar.